Yahu adam, senin sözlerin başka, herkesi çıldırtan özün bambaşka. Senle yola çıkmak haramdır aşka. Önce kendini bul, sonra koş aşka. İnsanları insan yapan huyudur. Onları yüceltense yüce soyudur. Nankörlük edersen sonun kuyudur. Kendini, kendini toparla, sonra koş aşka. Sevgi denen şey yüreğe girer. Değerini bilenin yüzü hep güler. Kıymet, kıymet bilmiyorsan gül gibi solar. Kadir kıymet bil de sonra koş aşka. Ben tamamım diyorsan çok yanılırsın. Tüm söylediklerim sende bir ışık yaksın. Zihnine yerleşip güzel yer etsin. ZAT-I şahane ol, ol da sonra koş aşka.